Kıbrıs Türk halkı yarın yeni Cumhurbaşkanını seçecek. Yüksek Seçim Kurulu'ndan Kıbrıs Gazetesi'ne toplatma kararı. Güneyde Demosthenos cinayeti şoku sürüyor. Gazze enkaz altından iki yüz seksen Filistinlinin naaşının çıkarıldığını duyurdu. Gazze Mahkemesi final oturumu İstanbul'da düzenlenecek. Kıbrıs Türk halkı yarın sandık başına gidiyor. altıncı Cumhurbaşkanını belirlemek için oy verme işlemi sabah saat sekizde başlayacak, akşam on sekizde sona erecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılıyor. Altısı bağımsız olmak üzere toplam sekiz aday ülkenin dokuzuncu Cumhurbaşkanı olabilmek için yarışacak. Oy verme işlemi sabah saat sekizde başlayacak ve on sekizde sona erecek. yirmi dört Ağustos'ta başlayan seçim takvimi kapsamında seçim propagandası bugün saat on sekiz itibariyle sona erdi. Cumhurbaşkanı seçilebilmek için adaylardan birinin geçerli oyların salt çoğunluğunu alması gerekiyor. Hiçbir aday bu oranı yakalamazsa seçim yirmi altı Ekim Pazar günü en çok oy alan iki aday arasında ikinci tura kalacak. Seçmenler nerede oy kullanacaklarını y s k nokta gov nokta c t nokta t r ve mahkemeler nokta net adreslerinden kimlik numaralarını girerek öğrenebilecek. Seçmen kartı ulaşmayan vatandaşlar da kimlik belgesiyle oy kullanabilecek. Engelli seçmenlerin oy kullanabilmesi için ilçe seçim kurulları tarafından özel önlemler alındı. Rampası olmayan binalarda oy kullanacak seçmenler için alternatif düzenlemeler yapıldı. Seçmenlerin oy kullanırken fotoğraflı resmi bir kimlik belgesi göstermesi gerekiyor. Kabul edilen belgeler arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kimlik kartı, sürüş ehliyeti, polis kimliği ve pasaport bulunuyor. Oy pusulasında aday isimlerinin altındaki kutulardan yalnızca birine evet mührü basılacak. Birden fazla mühür basılan pusulalar geçersiz sayılacak. Seçim günü saat on dokuza kadar seçimle ilgili haber, tahmin ve yorum yapılması yasak olacak. Sandık çevresinde parti amblemi, renk veya sembol taşıyan kıyafet giymek yasak. Ayrıca oy verme süresince alkollü içki satışı ve tüketimi de yasaklanacak. Tüm eğlence yerleri kapalı olacak. Ülke genelinde iki yüz on sekiz bin üç yüz on üç seçmen yedi yüz yetmiş yedi sandıkta oy kullanacak. Seçimlerde iki bin üç yüz otuz bir görevli ve aday temsilcileri sandıklarda görev yapacak. on dokuz Ekim'de yapılacak seçim Kıbrıs Türk halkının bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasındaki on birinci Devlet Başkanlığı veya Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. İlk Devlet Başkanlığı seçimi bin dokuz yüz yetmiş altıda Kıbrıs Türk Federe Devleti döneminde yapılmıştı.
Altısı bağımsız, toplam sekiz adayın yarışacağı Cumhurbaşkanlığı seçiminde adayların nerede, hangi sandıkta ve saat kaçta oy kullanacağı belirlendi. Buna göre Kıbrıs Sosyalist Partisi adayı Osman Zorba, Çatalköy İlkokulu'nda beş numaralı sandıkta saat on ikide, Cumhuriyetçi Türk Partisi adayı Tufan Erhürman, Gönyeli Doktor Suat Günsel İlkokulu'nda seksen üç numaralı sandıkta saat on otuzda oy kullanacak. Bağımsız aday Arif Salih Kırda, Lefkoşa Mahalli Barosu'nda yüz otuz dokuz numaralı sandıkta saat on birde, bağımsız aday Ahmet Boran, Haspolat İlkokulu'nda saat on dörtte oy kullanacak. Bağımsız aday Mehmet Asküler, Lefkoşa'da Şehit Tuncer İlkokulu'nda yüz elli dokuz numaralı sandıkta saat on birde, bağımsız aday İbrahim Yazıcı, Tuzla'da Suna Atatun İlköğretim Okulu'nda yüz iki numaralı sandıkta saat onda oy kullanacak. Bağımsız adayı Hüseyin Gürlek, Kalayköy İlkokulu'nda kırk numaralı sandıkta saat dokuz otuzda Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Ersin Tatar, Lefkoşa'da Şehit Tuncer İlkokulu'nda yüz elli yedi numaralı sandıkta saat on otuzda oy kullanacak. Öte yandan Cumhuriyet Meclisi Başkanı Ziya Öztürkler, Güzelyurt Atatürk Kültür Merkezi'nde yirmi yedi numaralı sandıkta saat on birde oy kullanacak. Başbakan Ünal Üstel Alsancak İlkokulu'nda yüz elli altı numaralı sandıkta saat dokuz otuzda oy verecek. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Bertan Özerdağ ise Gönyeli Doktor Suat Günsel İlkokulu'nda yetmiş dört numaralı sandıkta saat on bir otuzda oy kullanacak. iki yüz on sekiz bin üç yüz on üç seçmenin oy kullanabileceği Cumhurbaşkanlığı seçiminde ülke genelinde yedi yüz yetmiş yedi sandık kurulacak. Sandık seçmen listelerinde kayıtlı olan seçmenler y s k nokta gov nokta c t nokta t r ve mahkemeler nokta net adresi web sitelerinden nerede oy kullanacağım uygulamasına kimlik kartı numarasını yazarak oylarını kullanacakları sandık numarasını ve sandığı öğrenebilecek. Yüksek Seçim Kurulu seçim ve halk oylaması yasasına aykırı anket yayımladığı gerekçesiyle Kıbrıs Gazetesi'nin bugünkü sayısının toplatılmasına karar verdi. Cumhuriyetçi Türk Partisi temsilcisi Ürün Solyalı'nın şikayeti üzerine toplanan Y S K, gazetede yer alan ve kamuoyu araştırmacısı Murat Gezici'den çarpıcı analiz geldi başlıklı haberin yasaklanan dönemde kamuoyu yoklaması yayımladığını tespit etti. Y S K oy birliğiyle gazetenin sorumluları aleyhinde yasal işlem başlatılmasına, gazetenin toplatılmasına ve haber linkinin kapatılmasına karar verdi. Gazetenin bugünkü yayını iç sayfaları ve sosyal medya hesaplarında Gezici Araştırma Şirketi'nin Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin anketine yer verdiği belirtildi. Y S K açıklamasında daha önce yapılan uyarılara rağmen bu ihlalin sürdüğü vurgulanarak seçimin adil ve demokratik şekilde yürütülmesi için gerekli her türlü önlemin alınacağı hatırlatıldı.
Polis Genel Müdürlüğü'ne bağlı trafik ekipleri tarafından ülke genelinde yapılan trafik denetimlerinde iki bin üç yüz elli bir sürücü kontrol edildi, üç yüz altmış beş sürücü rapor edilerek aleyhlerinde yasal işlem başlatıldı. Polis basın subaylığından yapılan açıklamaya göre denetimlerde otuz araçsa trafikten men edildi. Sürücülerin yüz on beşi yasalı sınırı üzerinde süratli araç kullanmak, seksen sekizi trafik ışıklarına uymamak, on sekiz alkollü içki tesiri altında araç kullanmak, on beşi seyrüsefer ruhsatsız araç kullanmak, dördü sigortasız araç kullanmak, üçü sürüş esnasında cep telefonu kullanmak, ikisi muayenesiz araç kullanmak, bir emniyet kemeri takmadan araç kullanmak ve yüz on dokuzu diğer trafik suçlarından rapor edildi. Kıbrıs Türk Eczacılar Birliği Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri Ankara'da bir dizi temaslarda bulundu. Eczacılar Birliği Başkanı Duygu Adağan Kuran yaptığı açıklamasında Ankara'daki meslek paydaşları ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi İsmet Korukoğlu ile yapılan görüşmelerde eczacılık sektörünün mevcut sorunları, yasal prosedürlerin işleyişi ve sektörel gelişim alanlarında değerlendirmelerde bulunduklarını belirtti. Eczacılar Birliği Yönetim Kurulu olarak Türk Eczacıları Birliği Başkanı Arman Üney ve ekibiyle de bir araya geldiklerini kaydeden Kuran, iki kardeş meslek örgütü arasındaki ilişkilerin canlandırılması ve kurumsal işbirliğinin güçlendirilmesi yönünde ortak bir irade ortaya konulduğunu vurguladı. Kuran toplantıda mesleğin gelişimine katkı sağlayacak ortak çalışma alanları ve olası işbirliği fırsatları üzerinde durulduğunu ve bu doğrultuda somut adımların atılmasını hedefleyen bir aktivasyon planı üzerinde mutabakata varıldığını kaydetti. Ankara Eczacı Odası Başkanı Cem Abbasoğlu'yla da görüştüklerini belirten Kuran, birliğin ortak mesleki hedefler doğrultusunda kardeş örgütlerle dayanışma içinde çalışmaya ve eczacılık mesleğinin geleceğine birlikte katkı koymaya kararlı olduğunu ifade etti. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çocuklara Yardım Fonu işgal altındaki Batı Şeria'nın El Halil kenti yakınlarındaki bir köyde dokuz yaşındaki bir çocuğun İsrail güçleri tarafından öldürüldüğünü duyurdu. UNICEF'in Amerika merkezli X şirketinin sosyal medya platformundaki hesabından yapılan yazılı açıklamada konuya ilişkin bilgi verildi. Açıklamada El Halil kenti yakınlarındaki bir köyde dokuz yaşındaki bir çocuğun İsrail güçleri tarafından öldürüldüğü belirtilirken olayın ne zaman gerçekleştiğine dair bilgi verilmedi. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çocuklara Yardım Fonu açıklamasında bu yıl Batı Şeria'da çatışma kaynaklı şiddet olaylarında kırk iki Filistinli çocuğun hayatını kaybettiği aktarıldı. Açıklamada şiddet sona ermeli ve tüm çocuklar korunmalıdır ifadesine yer verildi.
Gazze'de ateşkesin yürürlüğe girmesinden bu yana iki yüz seksen Filistinlinin naaşının enkaz altından çıkarıldığı belirtildi. Gazze'deki Sivil Savunma Müdürlüğü Sözcüsü Mahmut Basal yaptığı yazılı açıklamada savunma ekiplerinin çok zor şartlarda çalışmasına rağmen şu ana kadar iki yüz seksen naaşı çıkardıklarını kaydetti. Basal yaklaşık on bin cenazenin hala enkaz altında olduğunu ve uluslararası toplumla insani kurumların bu naaşların çıkarılması için gerçek anlamda bir adım atmadığını ifade etti. Sivil savunma ekiplerinin son derece zor koşullar altında yedi yirmi dört çalıştığını vurgulayan Basal, görevlerini yerine getirebilmek için gelişmiş ve büyük ekipmanlara ihtiyaç duyduklarını belirtti. Kurtarma operasyonları için gerekli acil ihtiyaçların listesini tüm uluslararası kuruluşlara sunduklarını da dile getiren Basal, sivil savunma ekiplerinin çalışabilmesi için uluslararası düzeyde acil siyasi bir karar gerektiğini aktardı. Basal, uluslararası toplum İsrail esirlerin cesetlerinin çıkarılmasına büyük itiman gösterirken enkaz altında kalan binlerce Filistinlinin acısını görmezden geliyor. Yaklaşık on bin Filistinlinin naaşları iki yıldır enkaz altında yatıyor ve Kızılhaç'ın müdahalesini bekliyor diyerek uygulanan çifte standardı eleştirdi. Amerika Başkanı Donald Trump dokuz Ekim'de Mısır'da devam eden müzakerelerde İsrail Hamas'ın Gazze'de ateşkes planının ilk aşamasının onaylandığını duyurmuştu. Müzakerelerin yapıldığı Mısır'da anlaşma imzalanırken İsrail hükümetinin onayıyla on Ekim'in ilk saatlerinde anlaşma devreye girmişti. İsrail ordusunun anlaşmada belirtildiği üzere sarı hatta çekilmesinin ardından Gazze şeridinde ateşkesin aynı gün on iki itibariyle yürürlüğe girdiği açıklanmıştı. İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı'nın yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne kadar Gazze'de yapılan insani yardım çalışmalarında üç milyar üç yüz kırk altı milyon altı yüz yirmi dokuz bin yedi yüz doksan üç lira bütçe kullanıldı. Vakıftan yapılan açıklamaya göre İnsan Hak ve Hürriyetleri İsrail'in saldırılarının ardından Gazze halkının yaralarını sarmak için başlattığı çalışmalara devam ediyor. Gazze halkının yanında olmak için bütün imkanları kullanan vakıf tarafından insani yardım çalışmalarında bugüne kadar üç milyar üç yüz kırk altı milyon altı yüz yirmi dokuz bin yedi yüz doksan üç lira bütçe kullanıldı. İnsan Hak ve Hürriyetleri bölgeye yedi Ekim'den bu yana otuz yedi milyon otuz altı bin üç yüz seksen bir sıcak yemek, yüz otuz üç milyon altı yüz otuz beş bin yüz yirmi ekmek, bir milyon iki yüz on bir bin seksen üç muhtelif gıda, iki yüz on dört bin yirmi altı kumanya, yüz yirmi dokuz bin yedi yüz seksen dokuz çuval un, yüz yirmi dört bin sekiz yüz on dört hijyen paketi, doksan iki bin dokuz yüz yirmi dört hasta ve bebek bezi, iki bin yedi yüz kırk dokuz tanker içme suyu desteği sağlandı. Ayrıca bin dokuz yüz otuz sekiz adet ilaç ve tıbbi malzeme, dört yüz yedi adet tekerlekli sandalye, tıbbi yatak, koltuk değneği, altı bin beş yüz seksen bir aileye nakdi yardım, yüz kırk üç bin kırk bir kıyafet, yetmiş üç bin yüz beş battaniye, on iki ambulans, dört yüz seksen beş litre yakıt, on yedi bin sekiz yüz kırk sekiz paket sebze, yetmiş dokuz bin üç yüz altmış barınma malzemesi, bin üç yüz yirmi beş kırtasiye ürünü, yedi çadır kent, sekiz mescit çadırı, yetmiş dört bin sekiz yüz on vacip kurban hissesi dağıtıldı. İsrail'in Gazze'de işlediği savaş suçlarını araştırmak üzere kurulan Küresel ve Bağımsız Gazze Mahkemesi final oturumunu yirmi üç ila yirmi altı Ekim'de İstanbul'da gerçekleştirecek. Oturumlarda tanıklıklar dinlenecek, uzman değerlendirmeleri alınacak ve uluslararası hukukçular delilleri inceleyecek. Başkanlığın eski Birleşmiş Milletler Filistin raportörü Profesör Doktor Richard Falk yürütürken, akademisyenler, insan hakları savunucuları ve gazeteciler yirmi üç ila yirmi altı Ekim tarihleri arasında İstanbul Üniversitesi Profesör Doktor Cemil Birsel Konferans Salonu'nda bir araya gelecek. Dört gün sürecek oturumlarda Gazze'de işlenen savaş suçları ve insan hakları ihlalleri masaya yatırılacak. Tanıklıklar dinlenecek, uzman görüşleri alınacak ve uluslararası hukukçular delilleri değerlendirecek. Mahkemede akademisyenler, gazeteciler, sağlık çalışanları ve hayatta kalmayı başarmış Filistinli tanıklar da yer alacak. Gazze'de yaşanan katliamları belgelemek, uluslararası kamuoyunu harekete geçirmek ve sorumluları teşhir etmek amaçlanan mahkeme, eş zamanlı olarak farkındalık yaratacak etkinlikler de düzenleyecek. Mahkeme yirmi altı Ekim'de nihai kararını açıklayacak. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in Doğu Akdeniz'deki kıyı devletlerin katılacağı bir toplantı düzenleme niyetinde olduğunu açıklamasının Türkiye ve Güney Kıbrıs'ın da dahil olacağı beş devleti içeren bir oluşum önerisi olduğu belirtildi. Alithia Haberi, Yunanistan Kıbrıs'ın da katılımıyla beş çarpı beş önerisi teklif ediyor. Libya, Türkiye ve Mısır'a da davet başlığıyla aktardı. Habere göre Yunan Dışişleri Bakanlığı kaynakları Mitsotakis'in geçen Perşembe günü Yunan Meclis Kürsüsü'nden yaptığı ve G S I ile ilgili Rum ve Yunan medyasını uyardığı konuşmasında ortaya koyduğu niyetin beş devleti içeren çok taraflı bir beş çarpı beş oluşumu önerisi olduğunu belirtti. Yunan Dışişleri Bakanlığı kaynakları çok taraflı bir beş çarpı beş oluşumunun beş ülkeyi ve beş temayı içerdiğini kaydetti. Kaynaklar beş ülkenin Yunanistan, Güney Kıbrıs, Mısır, Türkiye ve Libya'yı temalarında göç, deniz çevresinin korunması, bağlantı, deniz bölgelerinin sınırlandırılması ve siyasi koruma olduğunu söyledi. Kaynaklar böyle bir oluşumun olanak ve perspektiflerini ve sürekli bir nitelik kazanıp kazanamayacağını Yunan Dışişleri Bakanlığı'nın araştıracağını belirtti. Haravgi Haberi Atina'nın Kıbrıs'ın katılımıyla beş çarpı beş teklifi başlığıyla aktardı. Gazete Yunanistan-Kıbrıs elektrik bağlantısı projesiyle ilgili görüntü puslu başlıklı haberinde ise Girit'le Güney Kıbrıs ileriki aşamada da İsrail arasında deniz altından elektrik kablosu kurulmasını öngören Greece Interconnecte projesinin hayata geçirilmesi konusunda Rum ve Yunan taraflar arasında süregelen anlaşmazlıkların aşılmasını hedefleyen görüşmelerin devam ettiğini yazdı.
Rum ve Yunan Enerji Bakanlarının Avrupa Birliği Enerji Komiseri Don Jorgensen'le önceki gün telekonferans gerçekleştirdikleri hatırlatılan haberde önümüzdeki haftalarda yeni bir üçlü görüşme daha yapılacağı belirtildi. Alithia ise Rum ve Yunan Enerji Düzenleme Kurulları R A I ve R A E K'in dün Atina'da bir araya geldiğini, görüşmede G S I yüklenicisi ADMİ, Yunan Enerji ve Çevre Müsteşarı Nikos Çafu ve Rum yönetiminin Yunanistan'daki Büyükelçisi Stavros Avgustidi'nin de hazır bulunduğunu yazdı. Habere göre görüşmenin ardından projeyle ilgili düzenleme konularının masaya yatırıldığı görüşmede birçok noktada yakınlaşma sağlandığı, geriye kalan meselelerin halli içinde daha çok çalışmaya karar verildiği açıklandı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Amerika Başkanı Donald Trump'la yaptığı görüşmenin ardından güvenlik garantileri konusunda Avrupalı liderlerle bir görüşme gerçekleştirdi. Zelenski, Beyaz Saray'da Amerika Başkanı Trump'la gerçekleştirdiği görüşmenin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Görüşmenin çok verimli geçtiğini belirten Zelenski, savaşın sona ermesini istediklerini ancak aynı iradeyi Moskova'da göremediklerini savundu. Trump'la yaptığı görüşmenin ardından Avrupalı liderlerin katıldığı bir telekonferansta mevcut süreci ana başlıklarıyla ele aldıklarını belirten Zelenski, Amerika ve Avrupa ülkelerinin sağlayacağı güvenlik garantileri konusunu kapsamlı biçimde görüştüklerini ifade etti. Zelenski, Amerika'nın kendilerine Tomahawk füzesi verip vermeyeceği sorusuna ilişkin uzun menzilli füzeler konusunda kamuoyu önünde konuşmama kararı aldık diyerek doğrudan yorum yapmaktan kaçındı. Ancak Ukrayna Devlet Başkanı Tomahawk meselesine gerçekçi yaklaştıklarını belirterek bu konuda güçlü bir beklentilerinin olmadığını ima etti. Zelenski, Trump'ın artık herkes olduğu yerde durmalı ve bu savaş sona ermeli şeklindeki son açıklamasının sorulması üzerine Sayın Başkan haklı ifadesini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ayrıca Amerika Başkanı Trump'ın Ukrayna yapımı insansız hava araçları ile ilgilendiklerini söylemesinin ardından iki ülkeden ekiplerin bu konu üzerine çalışmaya başlayacaklarını belirtti. İran Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin on beşte kabul ettiği iki bin iki yüz otuz bir sayılı kararın süresinin on sekiz Ekim iki bin yirmi beş itibariyle dolduğunu açıkladı. Tahran nükleer programına yönelik Birleşmiş Milletler kısıtlamalarının artık geçerli olmadığını savunarak dosyanın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi gündeminden çıkarılmasını istedi. Tahran yönetimi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin iki bin iki yüz otuz bir sayılı kararının süresinin dolduğunu duyurdu. İran Dışişleri Bakanlığı bu tarihten itibaren ülkenin nükleer faaliyetlerine yönelik hiçbir Birleşmiş Milletler kısıtlamasının geçerli olmadığını belirtti. İran Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada yirmi Temmuz iki bin on beş tarihli iki bin iki yüz otuz bir sayılı Birleşmiş Milletler kararının belirlenen on yıllık süresinin on sekiz Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi günü itibariyle resmen sona erdiği vurgulandı. Açıklamada kararın sona ermesiyle birlikte İran'ın nükleer programına yönelik tüm kısıtlamalar ve denetim mekanizmalarının da geçersiz hale geldiği ifade edildi. İran açıklamasında ayrıca İngiltere, Fransa ve Almanya'yı hedef aldı. Bu ülkelerin İran'a Birleşmiş Milletler yaptırımlarını yeniden getirme sürecinde yasal prosedürleri hiçe saydıkları ve kötü niyetli davrandıkları savunuldu. Tahran yönetimi Avrupalı ülkelerin bu adımının herhangi bir hukuki geçerliliği bulunmadığını açıkladı. iki bin on beş yılında imzalanan nükleer anlaşma, İran'ın uranyum zenginleştirme faaliyetlerini sınırlaması karşılığında yaptırımların kaldırılmasını öngörüyordu. Ancak Amerika'nın iki bin on sekizde anlaşmadan çekilmesi süreci çıkmaza sokmuş, Avrupalı taraflar da daha sonra snapback olarak bilinen mekanizmayı devreye almıştı. İran'a yönelik Birleşmiş Milletler yaptırımlarının yeniden yürürlüğe girmesi yirmi sekiz Eylül gece yarısı itibariyle gerçekleşti. Tahran ise bu süreci hukuksuz olarak nitelendiriyor. İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi on iki Eylül'de yaptığı açıklamada bu durumda nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşmasından çekilme dahil yeni adımlar atabileceklerini söylemişti. Cuma günü sabah saatlerinde on sekiz yaşındaki oğlunun kullandığı araçta seyahat ederken Limasol'daki evlerinin yakınında defalarca vurulan kırk dokuz yaşındaki futbol yöneticisi ve iş adamı Stavros Demosthenos'un planlı cinayetinde çalıntı beyaz bir minibüsün kullanıldığı doğrulandı. Soruşturmalara göre silahlı saldırı sabah saat dokuz otuz civarında mağdurların Staflangiotissa bölgesindeki evine yaklaşık beş yüz metre mesafede meydana geldi. Yetkililer silahlı kişilerin Demosthenos'un aracının önünde seyreden bir araçtan ateş açtığına inanıyor. Arabayı kullanan oğul babasını hastaneye yetiştirmeye çalıştı ancak araçları Tisirio Stadyumu yakınlarında Baf yönüne giden otoyolda başka bir araca çarptı. Polis ekipleri hem kaza mahalline hem de olayın yaşandığı yere hızla ulaştı ve adli inceleme için güvenlik şeride çekildi. Kısa bir süre sonra Garmasogia bölgesinde yanan bir minibüs ihbarı alındı. Soruşturmacılar aracın şüphelilerin kaçış minibüsünün tarifine uyduğunu ve dört Eylül'de Lefkoşa semtinde çalındığı bildirildiğini tespit etti. Cuma akşamı geç saatlerde polis kaynakları yanmış minibüsün bulunduğu yerde faillerin geride bıraktığı düşünülen bir beyzbol şapkası da dahil olmak üzere deliller bulunduğunu bildirdi. Söz konusu delil D N A veya diğer kimlik tespit materyallerinin elde edilmesi amacıyla adli tıp incelemesine gönderildi. Günün erken saatlerinde sosyal medyada dolaşan videolarda sağlık görevlilerinin Demosthenos'un otoyolda bir ambulansta taşıdığı görülüyordu. Yetkililer mağdurun ailesine saygı göstermek adına halkı üzücü görüntülerin paylaşılmaması konusunda uyardı.